Sevgili oğlum, seni orada görüyorum. Kimsenin göremediği bir ağırlık taşıyorsun. Her sabah göğsünde o sıkışmayla, içinde çok önemli bir şeyin saklı olduğu hissiyle uyanıyorsun. Değil mi? Bugün, hayatınızı tamamen değiştirecek bir gerçeği açığa çıkarmak için doğrudan cennetten geldim. Kalbinizde yüzleşmekten korktuğunuz duygusal bir sır var. Ancak sonunda umutsuzca aradığınız huzuru bulabilmeniz için açığa çıkması gerekiyor. Biliyorum, ruhunda sürekli bir huzursuzluk, fısıldayan bu ses var. Şu anda burada olman tesadüf değil canım. Evren, tam da bu anda bana ulaşman için komplo kurdu. Çünkü ruhun her şeyi değiştirecek bu vahiyi almaya hazır. Eğer bu mesajın özellikle sizin için gönderildiğini düşünüyorsanız, daha fazla ilahi rehberlik almak için beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Beni dikkatlice dinle, ışığın çocuğu. Sana her şeyin başladığı anı anlatacağım. Bir çocuk vardı. O çocuk sendin. Küçük, masum, kalbin yeni açmış bir çiçek gibi açıktı. Dünyaya güvendin, koşulsuz sevileceğine, ihtiyaçlarının karşılanacağına, özünün kutlanacağına inandın. Ama sonra her şeyi değiştiren bir şey oldu. Bir an, bir söz, bir bakış, bir yokluk. Güvendiğin biri sana aşkın şartları olduğunu gösterdi. Kabul görmek için olduğundan farklı olman gerektiğini, gerçek doğanın yeterli olmadığını, o kutsal ve acı dolu anda, bilinçsiz bir seçim yaptın. Gerçek özünü saklamaya ve hayatta kalmak için bir maske yaratmaya karar verdin. O saf yanını o kadar derine gömdün ki, artık sen bile bulamıyorsun. Hangi sırrı sakladığını biliyor musun? Yanlış yaptığın bir şey değildi. Haklı olduğun ama saklamayı öğrendiğin bir şeydi. Özgünlüğün, kırılganlığın, korkusuzca sevebilme yeteneğin. Gerçekte kim olduğunu göstermenin güvenli olmadığına inandığın için onu içine kilitledin. O zamandan beri, hayat sahnesinde bir oyuncu gibi yaşadın. Başkalarının görmek istediğine inandığın rolü oynadın. Söylemen gerektiğini düşündüğün sözleri söyledin. Gerçek doğandan utandın. Olman gerektiğini düşündüğün kişi olmadığın için suçluluk duydun. Ama şimdi sana açıklıyorum. Taşıdığın bu acı senin cezan değil. Bu, ruhunun eve dönme çağrısı. Kendine dönme çağrısı. Sessizce döktüğün her gözyaşı, kendini yalnız hissettiğin her gece, kendi değerini sorguladığın her an, bunların hepsi, özgür bırakılmak için haykıran gerçek özünün ta kendisiydi. Kalbinin etrafına o kadar yüksek duvarlar ördün ki, bir kapı olduğunu unuttun. Ve ben bugün sana anahtarı vermek için buraya geldim. Ama sana o kapıyı nasıl açacağını göstermeden önce, saklanmaya karar verdiğinde neler olduğuna dair çok önemli bir şeyi anlamanı istiyorum.
Birazdan, bu kararın hayatınız üzerindeki yıkıcı sonuçlarını ve bugüne kadar yaşadığınız tüm ilişkileri nasıl etkilediğini açıklayacağım. Kalbinizi hazırlayın, çünkü bundan sonra anlatacaklarım, neden dünyadan ve sevdiğiniz insanlardan bu kadar kopuk hissettiğinizi açıklayacak. Şimdi size en acı verici ama aynı zamanda en özgürleştirici gerçeği göstereceğim. Özünüzü gizlemeye karar verdiğinizden beri, size ait olmayan bir hayat yaşıyorsunuz. Ve bu, hayal bile edemeyeceğiniz bir dizi sonuca yol açtı. Öncelikle, insanlarla gerçek anlamda bağ kurma yeteneğinizi kaybettiniz. Yaşadığınız her ilişki, kimliğinizin sahte bir versiyonu üzerine kurulu. Maskenizi dünyaya sundunuz ama kalbinizi kilit altında tuttunuz. Bu yüzden, etrafınız insanlarla çevrili olsa bile, kendinizi derin bir yalnızlık içinde hissediyorsunuz. Seni tüketen o boşluk hissini hatırlıyor musun? Bu sıradan bir yalnızlık değil. Ruhunun özgünlüğe duyduğu açlık. Tanınmak, gerçekten tanınmak istiyorsun ama aynı zamanda keşfedilmekten de korkuyorsun. Kendini açığa çıkarmak ve saklanmak istemek arasında sürekli bir çelişki içinde yaşıyorsun. En önemli anlarda kendini nasıl sabote ettiğini görüyorum. Birisi gerçekten yakınlaşmaya çalıştığında engeller yaratıyorsun. Samimi olma fırsatı doğduğunda ise geri çekiliyorsun. Bu kötü niyetten değil, korkudan. Gerçek yüzünü gösterirsen tekrar reddedileceğin korkusu. Gerçek duygularını açığa vurmanın eşiğinde kaç kez sözlerini yuttun? İçin kırıldığında kaç kez iyiymiş gibi davrandın? Ağlamak isterken kaç kez gülümsedin? Her seferinde gerçeğini biraz daha derine gömdün. Vücudunuz da bu yükü taşıyor. Omuzlarınızdaki o sürekli gerginlik, dinlendiğinizde bile geçmeyen o yorgunluk hissi, göğsünüzde birdenbire beliren o sıkışma. Tüm bunlar, ruhunuz özgürlük için haykırıyor. Tüm bu maskelerin altında nefes almaya çalışan gerçek benliğiniz. Ve kalbimi en çok kıran ne biliyor musun? Kendini bu sahte versiyonunun aslında sen olduğuna inanmaya başladın. Hala içinde yaşayan saf çocuğu unuttun. Korkusuzca sevme, sınırsızca hayal kurma, suçluluk duymadan mutlu olma yeteneğini unuttun. Ama evren bilge ve şefkatlidir. Sana sürekli işaretler gönderiyor. Sebepsiz yere huzursuz hissettiğin anlar. Seni gözlerinde yaşlarla uyandıran o rüyalar. Ruhuna açıklanamaz bir şekilde dokunan o şarkılar. Bunların hepsi, seninle iletişim kurmaya çalışan gerçek özünün ta kendisi. Kendini neredeyse açığa vurduğun zamanlar oldu. Biliyorum, oradaydım. Bir arkadaşınla o derin sohbet, özel biriyle yaşadığın o kırılgan an, neredeyse hislerinle ilgili gerçeği söylediğin o an. Ama son saniyede geri adım attın. Gerçeğin özgürlüğü yerine bir yalanın güvenliğini seçtin. Ama artık kendinden kaçmayı bırakmanın zamanı geldi.
Çünkü birazdan, sakladığın bu sırrın tam olarak ne olduğunu ve hak ettiğin dolu dolu hayatı yaşamanı nasıl engellediğini açıklayacağım. Göstereceğim şey seni şok edecek ama aynı zamanda sonsuza dek özgürleştirecek. Mutlak gerçeğin zamanı geldi, ışığın çocuğu. Kalbini hazırla, çünkü açığa çıkaracağım şey gerçekliğinin temellerini sarsacak. Hayatın boyunca sakladığın sır şu: sevgiye layık olmadığına inanıyorsun. Evet, doğru duydunuz. Ruhunuzun derinliklerinde, varlığınızın en karanlık, en sessiz köşesinde, tüm hayatınızı yöneten bir inanç yatıyor. Kendinizi koşulsuz sevgiye layık görmüyorsunuz. Ve bu zehirli inanç, her kararınızı, her ilişkinizi, terk ettiğiniz her hayalinizi kontrol ediyor. Değerini kanıtlama ihtiyacının kölesi oldun. Yorulmadan çalışıyorsun, kendini başkaları için feda ediyorsun ve hayır demen gerekirken evet diyorsun çünkü sevgiyi sadece almak yerine kazanman gerektiğine inanıyorsun. Sevgiyi, acı çekerek kazanılması gereken bir pazarlık kozu haline getirdin. Ama sana evrendeki en güçlü gerçeği açıklayacağım. Sevgiye layık doğdun. Yaptıkların yüzünden değil, kim olduğun yüzünden. Varoluşun başlı başına bir mucize, bu dünyaya ilahi bir armağan. Kendini kimseye, hatta kendine bile kanıtlamana gerek yok. Bu değersizlik inancı, hayatınızda yıkıcı şekillerde kendini gösteriyor. İlişkilerinizi sabote ediyorsunuz çünkü içten içe, o kişinin gerçekte kim olduğunuzu keşfettiğinde sizi terk edeceğine inanıyorsunuz. Hak ettiğinizden daha azına razı oluyorsunuz çünkü daha fazlasına hakkınız olmadığını düşünüyorsunuz. Hak ettiğinizin bu olduğuna inandığınız için sürekli kendinizi cezalandırıyorsunuz. Kafanın içindeki seni sürekli eleştiren o zalim sesi hatırlıyor musun? O senin sesin değil. Yıllardır içinde beslediğin değersizlik inancının sesi. Sahtekar olduğuna, mutluluğu hak etmediğine, hayatın kırıntılarıyla yetinmen gerektiğine ikna olmuş. Ama sana her şeyin nasıl başladığını göstereceğim. Küçükken çevrendeki durumları yanlış yorumladın. Ailen stresliyken, bunun senin suçun olduğunu düşündün. Biri seni reddettiğinde, özünde bir sorun olduğuna karar verdin. İhtiyaç duyduğun ilgiyi görmediğinde, sevgiye layık olmadığın sonucuna vardın. Çocuksu zihniniz dünyayı anlamaya çalışmak için bu inancı yarattı. Ama bu yorum tamamen yanlıştı. Sevgiyi hak etmediğiniz için reddedilmediniz. Çevrenizdeki insanların da kendi yaralarını ve sınırlamalarını taşıdığı için reddedildiniz. Sizi tam olarak sevememelerinin sizin değerinizle hiçbir ilgisi yoktu. Ve şimdi, bir yetişkin olarak, sanki bu çocukça yorum doğruymuş gibi yaşamaya devam ediyorsun. Saklanıyor, kendini küçümsüyor, kendini feda ediyorsun çünkü var olma hakkı için hala bedel ödemen gerektiğine inanıyorsun. Ama hayatın üzerine yemin ediyorum, Bu yalan bugün sona eriyor. Sen ilahi bir şahesersin. Vücudundaki her hücre sevgiyle yaratıldı. Kalbinin her atışı, bu dünyaya ait olduğunun bir göstergesi. Sen bir kaza, bir hata, bir hayal kırıklığı değilsin. Tam da olman gereken kişisin, tam da olman gereken zamanda. Kendini bu kadar boş hissetmenin sebebi değersiz olman değil. Kendi değerini reddetmen. Kendine karşı acımasız davrandın. Başkalarına kolayca sunduğun sevgiyi kendine yasakladın. Kendi duygusal celladın oldun. Ama şimdi içinde bir şeylerin değiştiğini hissedebiliyorum. Ruhunun bu sözleri gerçek olarak tanıdığını görebiliyorum. İçinde bir şey uyanıyor, gerçekte kim olduğuna dair kadim bir anı. Sen sevgi dilenmesi gereken biri değilsin. Onu yaymak için doğmuş birisin. Bir sonraki anda, sana kurtuluşunun anahtarlarını vereceğim. Bu görünmez zincirleri nasıl kıracağını ve ilahi onurunu nasıl geri kazanacağını tam olarak göstereceğim. Kendini hazırla, çünkü hayatın tamamen değişmek üzere. Sevgili çocuğum, artık tam özgürlüğüne kavuşmanın zamanı geldi. Hayatını zehirleyen sırrı keşfettin. Sevgiye layık olmadığın inancını. Ama keşfetmek yeterli değil. Bu zincirleri kırmalı ve duygusal özgürlüğünü geri kazanmalısın. Özgürleşmenin ilk anahtarı affetmektir. Başkalarına gösterdiğiniz affetme değil, kendinize göstermeniz gereken affetme. Durumları yanlış yorumlayan o çocuğu affetmelisiniz. Korkuya dayalı kararlar alan o genci affetmelisiniz. Kendini uzun süre sabote eden o yetişkini affetmelisiniz. Hemen şimdi durun ve kendinize şunu söyleyin. Sevgiyi hak etmediğime inandığım için kendimi affediyorum. Saklandığım için kendimi affediyorum. Kendi özümü reddettiğim için kendimi affediyorum. Bu sözlerin kalbinizin etrafındaki zincirleri kırmaya başladığını hissedin. İkinci anahtar, kim olduğunuzu kökten kabul etmektir. Mükemmel olmaya çalışmaktan vazgeçin. Herkesi memnun etmeye çalışmaktan vazgeçin. Başkalarının beklentilerini karşılamaktan vazgeçin. Kusurlarınız lanetiniz değil, insanlığınızdır. Hatalarınız değerinizi belirlemez, büyüme yolculuğunuzu tanımlar. Şu an olduğun gibi sevgiye layıksın. Kilo verdikten sonra değil, o işi bulduktan sonra değil, tüm sorunlarını çözdükten sonra değil. Şimdi, şu anda, tüm yaraların, korkuların ve kusurlarınla. Başarısız bir proje değil, yapım aşamasında bir başyapıtsın. Üçüncü anahtar, savunmasız olma cesaretidir. Maske takmayı bırakın. Gerçek kalbinizi dünyaya göstermeye başlayın. Evet, bazı insanlar anlamayabilir. Evet, Bazen reddedilebilirsiniz. Ama hayatınızda ilk kez, sahte bir versiyonunuz yüzünden değil, gerçekte kim olduğunuz yüzünden reddedileceksiniz. Ve sevildiğinizde, gerçekten sevileceksiniz. Performansınızdan dolayı değil, özünüzden dolayı. Ruhunuzun aç olduğu sevgi budur. Bu, her zaman hak ettiğiniz ama kendinize asla alma izni vermediğiniz sevgidir. Şimdi benimle birlikte ilan edin. Sevgiye layığım. Mutluluğu hak ediyorum. Huzuru hak ediyorum. Görülmeyi, duyulmayı ve değer görmeyi hak ediyorum. Artık saklanmama gerek yok. Kendimi küçümsememe gerek yok. Tam da olmam gereken kişiyim. Bu sözleri duyunca ruhunuzun rahat bir nefes aldığını hissedin. Kendi onurunuzu fark ettikçe kalbinizin genişlediğini hissedin. Şu anda hissettiğiniz şey, gerçek doğanızın uyanışıdır. Eve, kendinize dönüyorsunuz. Hayatınız tamamen değişmek üzere. Size değer veren insanları kendinize çekmeye başlayacaksınız. Korkuya değil, öz sevgiye dayalı kararlar almaya başlayacaksınız. Artık bir hayatta kalan olarak değil, başarılı biri olarak amaçlı yaşamaya başlayacaksınız. Senin için güzel bir gelecek görüyorum. Gerçek ilişkiler, anlamlı işler, iç huzuru görüyorum. Maskesiz gülümsediğini, korkusuzca sevdiğini, suçluluk duymadan yaşadığını görüyorum. Bu gelecek uzak bir hayal değil. Şimdi, şu anda, kendini tamamen kabul etme kararıyla başlıyor. Eğer bu mesaj kalbine dokunduysa, yorumlara Nur 11 yaz. Bu, kalbine inen bir işaretti. Unutma sevgili çocuğum, bu dünyaya saklanmak için gelmedin. Parlamak için geldin. Işığın eşsiz, gerekli ve değerli. Dünya senin özgünlüğüne, kırılganlığına, güzel ve kusurlu insanlığına ihtiyaç duyuyor. Sen bu dünyaya bir armağansın ve kendine her zaman hak ettiğin sevgiyi vermenin zamanı geldi. Huzur içinde git, sevgiyle git, özgürlük içinde git.